Oh. Evladım. Sonunda uyandım. Sabahtan beri uyuyorum. Emine, ne yapıyorsun? Merhaba Namık. Kahvaltı hazırlıyordum ben de. Tamam. Akşama da kek kaldı. Neden yemedin? Yemedim Emine. Neyse ben dışarı çıkacağım. Nereye Namık? Boş versen ben dışarı çıkacağım. Biraz gezeceğim. Ayrıca oradaki golemler ne yapıyor? Bir türlü dönmediler. Ben bir bakıp geleceğim. Tamam Namık, git bak bakalım. Heh. Bir bakayım. Heh. Telefonum buradaymış. Bir bakayım. Bekoş'a söyleyeyim de koyun ve etleri getirsin, inekleri getirsin. Bir restoran açacağım. Şimdi arıyorum. Aç hadi Bekoş, aç. Efendim kardeşim. Malları getirdin mi Bekoş? Tamam kardeşim, getirdim. Ekrana bak istersen, kapıyı aç. Aa, ne çabuk geldi evladım. Neyse ben bir kapıya bakayım. Görüşürüz Emine. Görüşürüz Namık. Bir bakayım bakalım. Aa, hakikaten de kamyonla gelmiş bu. İnekleri getirmiş. Burada kitapçık da ne evladım? Bir bakayım. Şöyle bakalım neymiş bu? 400 TL borcunuzu ödeyin. Evladım ben bu borcu nasıl ödeyeceğim şimdi? Neyse. Yanımda dursun, unutmayayım evladım. Oradaki golemler ne yapıyor acaba? Biraz sonra Bekoş'a bakarım. Allah Allah. Golemler sabahtan beri, dün akşamdan beri neden buradasınız? Vallahi çok garip olaylar oldu Namık Bey. Neler oldu evladım? Söyleyin bakalım. Vallahi çok kötü olaylar oldu diyebilirim. Birinci gün bir ev yandı. Ne? Öyle mi? Evet. İkinci gün de benim arkadaşımın yanından siyah bir gölge geçti. Rüyadır evladım. Neyse ben gideyim. Çok tehlikeli olaylar oluyor ya. Tamam gidin. Ben de gideyim bari. Bir sürü de kamera var. Nasıl acaba yakalanmamış o? Neyse ben bir Bekoş'a bakayım. Hemen burada zaten. Heh, Bekoş burada. Bekoş ne yapıyorsun sen orada? Araba sürüyorum kardeşim. Neyse sen diğer kapıdan geç. Örümcek ağları var diğer kapıda. Tamam. Ben soldaki kapıya gideyim o zaman evladım. Peki ben buradan nasıl geçeceğim Bekoş? Bir toprak al kardeşim.
Tamam. Toprak alamıyorum ki evladım. Bir yerden bul. Ne yapayım ben kardeşim? Hadi neyse bin arabaya, sen de koyunlarsa. <laughs> Tamamdır Bekoş. Vay be. Bayağı da almış Bekoş he. İnekler bayağı fazla. Hava da bulutlanmaya başlıyor. Bir yerden de ben toprak bulayım. Nedense kazılmıyor. Heh, şöyle geldim evladım. Bekoş ne yapıyorsun sen burada? Arabayı frenleyeceğim kardeşim. Neyse sen çık şimdi, baktın mı? Yeni kamyon hayırlı olsun Bekoş, güzelmiş. Sağ ol kardeşim. Hadi görüşürüz. Sağ ol Bekoş. Neyse. Bekoş sen nerede kalacaksın? Ben burada bir villa tutarım kardeşim. Neyse. Tamam. Acaba neler oluyor ya bu köyde? Ben bir polishaneye bakayım. Şu golemlere kafam çok takıldı ya, şu polislerin işine. Bir bakıp da gideyim bari. Acaba polishane yeri nerede? Burası Tonton dedenin evi. Onun yanıydı galiba. Heh, evet şurası. Ama ilk önce bir kapıyı tık tıklayayım. Buyurun girin efendim. Teşekkürler evladım. Burası polishane değil mi? Evet polishane efendim. Ne için sormuştunuz? Kamera kayıtları mı yoksa? Evet, nereden anladın evladım? <laughs> Her zaman müşteriler bunu soruyor bize. Neyse. Dün geceki kamera kayıtlarını mı istiyordunuz acaba? Evet evladım, onları istiyordum. Bakabilir miyiz? Tamam bakın o zaman. Heh, bir bakayım şuradan şöyle. Heh? Evet efendim, burada domuzumsu birisi var. Böyle dişleri var. Gözleri Herobrine gibi. Biz bile bir türlü anlayamadık. Böyle bir vakayla ilk defa karşılaşıyoruz efendim. He, bu da ne? Sanki bu eski geçmişimden birisini tanıyorum. Kim efendim? Yardımcı olabiliriz. Bu sanırsam kimdi ya? <gasps> Sanki buldum. Çok eskiden de. Buldunuz mu efendim? Bir şey söyleyin artık. Bir şey bulamadım. Neyse ben gideyim, teşekkür ederiz. Bir şey değil. Bir şey bulursanız yine gelin. Tamamdır evladım. Ne yapacağım ben ya? O kimdi? Sanki eski geçmişimden birisini tanıyorum ama. Yoksa kimdi ya? Bekoş'la bir kere aramıza gelmişti. Hatta onunla ciğer yemiştik bir kebapçıda. Bilmiyordum ya. Allah Allah. Yoksa dilimin ucundaydı. Yoksa kötü lanet mi? Evet olabilir bu. Kötü lanet olabilir. Bunu acilen öğrenmem lazım.
Şimdilik biraz dinleneyim. Kötü lanet olma ihtimali var çünkü çok benziyor. Görüşürüz Emine, ben şu anda bir şey yiyemem. Neden ki Namık, o kadar kahvaltı yaptım, geç döndüm. Neyse ben şimdi bir şey yiyemem. Kusura bakma Emine, daha önemli işlerim var. Neyse ya, ne yapacağım ben şimdi? Kötü lanet miydi yoksa? Anlayamadım ki. Neyse biraz uyuyacağım ben. <laughs> Beni bulamadı, yanından geçtim şapşalın. <laughs> Beni bulamayacaksın Namık. Bütün aileni alacağım elinden, tamam mı? Bütün aileni elinden alacağım. Sen şimdi uyu. Birazdan olacakları göreceksin. <laughs> Kötü lanet olduğumu biliyorsun demek ha? O zaman seninle çok görüşeceğiz Namık. Çok. <laughs>